Evet, her şeyden önce sempozyumun organizasyonuna başı çeken bütün ekibe ve katkıda bulunan herkese teşekkür ederek başlayacağım. 2 sene sonra tekrar burada olmak benim için çok gerçekten mutlu edici bir şey. Başlıkta aslında elinizdeki programlarda Foucault'da tarihsel a priori deneyim örüntüleri gibi bir ifade geçiyordu ama orada ufak tefek değişiklikler yaptım. Böyle biraz daha ağız dolusu olmakla beraber hani derdimi daha net ifade ettiğimi düşünüyorum. Kabaca tarihin huzursuz balinası diyerek başladığım ya da işte Foucault'da deneyimin sınırları ve sınır deneyimleri diyerek devam ettiğim bir konu başlığım var. Onu da mimarlık tarihi üzerine notlar diyerek bitiriyorum. Aslında hani buradaki bu kadar uzun bir başlığın derdi bir taraftan konuşmanın tamamını tek bir cümleye hapsetme çabası. Çünkü nihayetinde burada her şeyden önce Foucault'un ne kadar huzursuz bir figür olduğuna dikkat çekip bu bilgiye yaslanacağım. Yani sürekli kendini ve çalışmalarını yeniden ve yeniden tarif etmeye çalışan bu meta söylemler üzerinden kendi çalışmalarına, yöntemine ve kendisine dair sürekli ifadeler ortaya koyan haline, o huzursuzluğuna yaslanarak Foucault'un aslında çalışmasının tamamının merkezine deneyim sorunsalını yerleştirmeye çalışacağım. Dolayısıyla Foucault'a baktığımızda hani deneyimin, deneyim sorunsalının onda bir sınırların deneyimi, bir de deneyimin sınır deneyimi gibi iki farklı biçimde karşımıza çıktığını söyleyeceğim. Sonunda da hani kendi alanım olan mimarlık tarihine dair buradan, bu tartışmadan birkaç tane içgörü ifade etmeye çalışacağım. Aslında konuşmam burada bitmiştir. <laughs> Kabaca geri saracak olursak, mimarlık bağlamında deneyim sorunsalı, mimarlığın gündemine bir şekilde daha duyumsal ve daha anlamlı bir mimarlık arayışıyla giriyor. Bu arayışın lokomotifinin, yani motorunun bir şekilde güncel mekansal tecrübelerimizde ve mimari projelerde ağırlıklı olarak işte görselliğin daha hegemonik bir yer ediniyor olması ve anlamdan yoksun bir mimarlık ya da mekanın bizi hep sarıp sarmalıyor olması gibi durumlara yönelik bir itiraz var. Daha dokunsal bir mekan tecrübesini kucaklayan, duyuların bütününe hitap eden ve yeri, yer dediğimiz şeyi önemseyen bir mimarlığa davet çıkaran bir tepki bu. Ve kabaca iki kılıkta aslında karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi mimarlığın fenomenolojisi diyebileceğimiz bir kanat. Ağırlıklı olarak 1970'lerde özellikle Heidegger'in işte mesken ve Merleau-Ponty'nin de saf algı, pure perception kavramlarının mimari düşünceye girişiyle birlikte ortaya çıkıyor. En çok Christian Norberg Schulz ve Pallasmaa ve Perez Gorez gibi isimlerin yazınında görebiliyoruz bu yaklaşımı. Eleştirel bölgecilik diyebileceğimiz ikinci bir kanattaysa Ağırlıklı olarak Zonis'te olduğu gibi bütüncül yaklaşımı, bütüncül tasarımı bir vurgu yapan ve Kenneth Frampton'da olduğu gibi dekorlaşan mimarlığa tektonik unsurlar yararına muhalefetten bir tavır görüyoruz. Burada yine uluslararası stile ve İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki planlama yaklaşımlarına yönelik eleştirileri dolayısıyla Mumford'da da, Lewis Mumford'da da referansları olduğunu görebiliyoruz. Bu iki çerçevede kendi içlerinde birbirlerine ayrışmakla beraber duyuları fenomenolojik bir araştırmanın merkezine yerleştirmeleri itibariyle çevresel psikolojiyle James Gibson tarafından temsil edilen çevresel psikoloji kanadıyla bir şekilde akrabalık ilişkisi içerisindeler. <clears throat> Bu literatürün tamamının ben sorunlu bir biçimde hem kültürel dolayımdan muaf kabul edilen ya da hiçbir biçimde dönüşüm, değişim iması içermeyen özsel, özcü ve otantik bir mimari deneyim fikrine talim ettiğini düşünüyorum. Bu mirasın izlerini işte görebileceğiniz gibi işte yerin ruhu, genius loci, yerin hakikati, tenin gözleri, mimari yapıtların ruhani özü, bir binanın kendine özgü içsel bir dile sahip olabileceği ya da mimarlığa mahsus bir takım otantik duygulardan bahsedilen ifadelerde görebiliriz. Bu izlerden bir biçimde sıyrılabilmek için mimarlık bağlamında deneyim sorunsalını yeniden ele almamız gerekiyor. Foucault'a bir şekilde burada bu bildiride yüzümü çevirmem de bu yüzden. İlginçtir ki tabii Foucault'un yazınında deneyim kavramının o çok katmanlı ve hani çok heterojen unsurlar barındıran kariyerinde deneyim sorunsalının konumlanışı da aslında oldukça talihsiz. Fakat ben yine de hani bir şekilde biraz böyle yamuk bir okumayla bütün bu yazının tamamına baktığımız takdirde deneyim sorunsalının Foucault'un yapıtında meşru bir merkeziyeti olduğunu iddia edeceğim. Bunu yaparken açıkça mimari, işte panoptikon gibi motiflerden olabildiğince uzak durup daha çok onun eleştirel tarih yazımında edinilebilecek yöntemsel içgörülere sırtımı yaslamayı deneyeceğim. Şimdi, mimarlığın ve mekanın Foucault için tabii ki çok özel bir yeri var. Hani bunu herhalde çok da ispat etmeye çalışmanın gereği yok. Ama deneyim için aynı şeyi söylemek zor. Özellikle varoluşsal ve fenomenolojik deneyime şiddetle karşı çıkan Foucault, varoluşçulukta ve fenomenolojide karşılık bulduğu haliyle deneyimi biraz aşkınsal yatırımlarla yüklü, anlamın bolluğuna ve öznenin yönelmişliğinde temellenen bir anlayış olarak çerçeveliyor. Fonda Husserl'in eşliğinde, en belirgin formunda Sartre'da ve Merleau-Ponty'de görebildiğimizi söylüyor.
Deneyimin onun daha tercih ettiği ikinci hali ise, ikinci kılığı ise özellikle aslında Adil'in de çerçevelemeye çoktan hani çok daha detaylı bir biçimde girdiği gibi Cavaillé, Bachelard, Koyré ve Canguilhem gibi figürler izinde Foucault'un çok kıymet verdiği, bilginin normatif tabiatını ve kesintili evrimini esas alan bilim tarihiyle daha yakın bir duruş sergiliyor. Foucault bu iki izleğe ilişkin tutumunu, genel tutumunu en net bir biçimde Canguilhem'in The Normal and the Pathological kitabına yazdığı girişte özetliyor. Eğer ilgileniyorsanız hani oraya özellikle bakmanızı tavsiye edebilirim. Buralardaki bütün bu ayıklama çabasına rağmen huzursuz bir ilişkisi var deneyim kavramıyla ve kariyeri boyunca da deneyim kelimesine de ifadesine de çok nadir yer veriyor. Tek tük karşımıza çıkartıyor. Ve genellikle de kendi çalışmalarına dair sık sık dile getirdiği bu en başta da değindiğim meta söylemlerin tamamen dışında bırakıyor deneyim nosyonunu. Bu anlamda benim en hoşuma giden imgelerden bir tanesi, çok da şaşırdığım, beni şaşırtan paragraflardan bir tanesi bu gördüğünüz Two Lectures'dan alıntıladığım bu paragrafta Foucault kendisini bir balinaya benzetiyor. Belki işte suyun yüzeyini böyle çalkalandıran, alevlendiren, orada fırtınalar koparan, o sürekli kendi kendini yeniden tarif etmeye çalışma çabasını, eski çalışmalarında neler yaptığını yeni çalışmasının terimleriyle tekrar tekrar ifade etme çabasını birazcık böyle suları bulandırma hali olarak tarif ediyor. Ama aslında içten içe hani bütün bu çabanın, bu görünüşteki hareketliliğin altında, derinlerde bir yerde hani usul usul daha tutarlı olduğuna inanan bir hani balina olarak görselleştiriyor. Bunun nadir rastladığım, biraz da romantik denebilecek hani bir imge olduğuna dikkat çekmekle beraber hani konuşmanın başlığında buradan geldiğini hatırlatabilirim. Şimdi bütün bu çalkantılı halin içerisinde deneyim sorunsalını dışarıda bırakırken bu sakınma halinin bir istisnasını biz 1978'de Trombadori'ye verdiği bir mülakatta görüyoruz. Burada sınır deneyimi diye bir nosyon ortaya atıyor Foucault ve kutsadığı şey özneyi kendinden söküp atan, peşi sıra gelecek olan dönüşüme biraz yer açan bir gayri şahsileşme projesi burada. Bu noktada sanıyorum ki bir sonraki sunuşta daha da detaylanacak olan Fransızca'da experience sözcüğünün aynı anda hem deney hem de deneyim anlamlarına karşılık geldiğini hatırlamakta fayda var. Zira Foucault'un deneyim kitabı derken, experience book derken kastettiği şeyler, deneyim kitapları hem öznel deneyimden, subjective experience'den olabildiğince uzak durup öznelerini üreten, ontolojik olarak onları önceleyen bir deneyim sahasına işaret ediyor. Hem de yazarını ve okurunu benliklerinin sınırlarıyla test ediyor. Onları bir deneye girişmeye davet ediyor. Bu anlamda deneyim kitapları diyor. Benim için deneyim kitapları yazarken benim derdim bir şekilde kendimi kurmak, <clears throat> Ve başkalarını da kendi modernliğimizi içinden bir biçimde dönüşmüş çıkacağımız bir şekilde deneyimlemeye çağırmaktır diyor. Dolayısıyla kitabı yazan ben de, okuyan benlikler de örneğin işte deliliğin güncel statüsüyle ve modern tarihiyle farklı bir ilişkiye gireceklerdir bu kitabı bitirdiklerinde diyor. Yazmanın ve okumanın doğasına yönelik bu atıflarıyla birlikte Foucault'un alelade deneyimden sakınma gayretinin oldukça açıklık kazandığını görüyoruz. Ona göre fenomenolojinin yaşantısal deneyimi, lived experience diye geçen şey, bütün aşkın işlevleriyle birlikte sürecin başında ve sonunda aynı kalan bir özne nosyonuna yaslanıyor, onda temelleniyor. Dolayısıyla o bunun yerine her türlü aşkın sabitliği ve kendinle özdeşliği ortadan kaldırma potansiyeli itibariyle Nietzsche'de, Bataille'da, Blanchot'da gördüğü şekliyle yaşanamaz sınır deneyimlerini, yani bir çeşit maksimum yoğunlukta bir imkansızlık halini yerleştirmeye çalışıyor. Evet, Foucault'un geç dönemlerinde hani biraz oldukça da etrafında polemik döndüğü üzere özne nosyonuna geri döndüğü doğru. Ama aslında cinselliğin tarihinden itibaren yaptığı bu geri dönüşte bile hedefinin o ya da bu bilginin meşru bir öznesi olabilmek adına benliğin içinden geçmesi gereken özneleşme kiplerini anlamak olduğunu, özneleşme sürecini tersinlemek değilse bile istikrarını sarsmak olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzdendir ki ta Delilik ve Medeniyet'te klasik çağın özgür, bütünlüklü bir deneyim sahası kurduğunu gösteriyor. Şeylerin düzenine giriş yaparken her kültürde düzenin saf bir deneyimi ve varoluş kipleri vardır ve bu çalışma bu deneyimi analiz etme çabasıdır diyerek şeylerin düzenini tarif ediyor. Ya da cinselliğin tarihine cinselliği tekil bir deneyim olarak analiz ettiğini söyleyerek başlıyor. Özellikle cinselliğin tarihinde deneyim tam da varlığın önümüze koşulduğu bir kip olarak ele alınıyor ve düşünülebilecek, düşünülmesi gereken bir şey olarak en olgun halini alıyor. Buradan yola çıkarak biraz Foucault'un o sürekli evrilen metodolojisini biraz daha yakından incelemeye ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz. Burada da daha ben bayağı eskiye gideceğim. Yani hem Canguilhem temelini aslında bir anlamda adile attığı için cinselliğin tarihinde Alet'in biraz daha detaylandıracağını varsaydığım için oralardan daha uzak durarak daha delilik ve medeniyete, Madness and Civilization'da gitmeyi tercih ettim bugün konuşurken. Delilik ve medeniyette deneyimi Foucault tarif ederken bir kültürün kendi tahammül edemediği bir unsuru dışlayarak kendisini ürettiği kurucu bir jest olarak ortaya koyuyor. Fakat burada 1961 yılında geçen deneyim kavramıyla biraz önce bahsettiğim 1978 tarihli Trombadori mülakatında geçen sınır deneyimi aynı şeyler değiller. Sınır deneyimi dediğimiz şey kültürel bir alanın mevcut sınırlarını ihlal eden daha radikal bir deneyime işaret ederken Deneyimin sınırı dediğimiz şey bu kültürel alanın sınırlarının inşa edilme anına ve koşullarına işaret ediyor. Tam da deneyimin iki anlamı, yani deney ve deneyim anlamları arasındaki gerilimin burada yankılandığını bir anlamda söyleyebiliriz. Dikkat çekmemiz gereken ikinci nokta delilik ve medeniyete bakarken bu kitapta deneyim kavramının son derece muğlak bir şekilde karşımıza çıktığı. Bazen belli bir kültürdeki bilme biçimleri, normativite türleri ve öznellik biçimleri arasındaki korelasyon olarak, yani daha tanıdığımız Foucault olarak karşımıza çıkıyor. Bazense farklılaşmamış bir... Hop, onu hızlı mı geçtim? Farklılaşmamış bir deneyim olarak delilik ifadesinde olduğu gibi deli figürünün kendi yaşadığı haliyle daha saf ve özsel bir delilik deneyimine işaret etmeye başlıyor. Buralarda Foucault fenomenolojik ve aşkınsal kutuplar arasında salınıyor ve aklın kavrayışının ötesinde ilksel bir ötekiliğe atıflarda bulunmaya başlıyor. Nitekim bilginin arkeolojisine geldiğimizde tarihsel pratiklerimizin ontolojik temellerini arama eğilimini de deneyim kavramını da bir kenara koyuyor tamamen. Ve hatta Intellectuals and Power'a geldiğimizde, metne geldiğimizde mağdur bir ötekinin deneyimini dillendirmeye kabil, ayrıcalıklı entelektüel rolünü de tamamen feshetmeye girişiyor. Bu tip terminoloji karmaşasını bir kenara koyduğumuzda Foucault'un delilik anlatısının Yunan dünyasında deli diye bir kavram olmamasına rağmen en azından Orta Çağ'dan itibaren Avrupalı aklın bir çeşit deli tahayyülü olduğuna işaret ederek başladığını görüyoruz. Sanki Batı kültürünü özgün kılan şey bu akıl delilik arasındaki karşıtlık ve çekirdekmiş gibi. Fakat bu çekirdeğin kaderinde oldukça muğlak olduğunu görüyoruz. Zira Orta Çağ'daki cüzzamlının yerini alan bir aşırılık ve aykırılık sembolü olarak bunu yapan deli figürü Rönesans'la birlikte deli figüründen ne anladığımız Rönesans'la birlikte ve deli figürünü kimlerle aynı kefeye koyduğumuz sürekli değişiklik gösteriyor. Son derece mitik bir biçimde Avrupa'nın nehirlerinde sürgüne gönderildiği yolculukta deli figürüne ahmaklar, ayyaşlar, zamparalar ve aşıklar eşlik ederken 17. yüzyılda temerküz kamplarına kapatıldığında bu kez fakirler, evsizler, serkeşler ve berbuşlarla bir olduğunu görmeye başlıyoruz delilerin. Fransız devrimini izleyen yeni ve sözde, yani görünüşte insancıl bir başka hassasiyetse deliği bu kez suçlu figüründen ayırmaya kalkışıyor ve böylece akıl hastaneleriyle ve zihinsel hastalıkla kurduğumuz modern ilişki doğuyor. Klasik çağda akılla delilik arasında çekilen, buradaki karşıtlığa atıfla çekilen çizgi, ayrım çizgisi günümüzde akıl sağlığı ve akıl hastalığı arasındaki yarığa yerleşiyor. Dolayısıyla kültürel sınıflandırma düzlemindeki bu tip semantik kaymalar az çok kendisi süreklilik gösteren bir kapatma ve dışlatma masalına eşlik ediyor ve uzun vadede belli ve dışlayıcı bir iktidar biçimini muhafaza ve hatta giderek daha fazla rafine ediyor.
Akılla delilik arasındaki ilişkinin dili burada değişen. Değişimin lokomotifi ise bazen mutlakiyetçe bir baskılama, bazense deliliğin hakikatinin bilim ve hayırseverlik durumlarınca keşfedilmesi. Bu iki olasılık tabii ki görünüşte aslında birbirleriyle çelişkililer. Birisi sanki daha işte baskıcı, diğeri daha deli figürüne bir anlamda yardımcı olmaya, onu ihya etmeye çalışan bir yaklaşımmış gibi gözüküyor. Ama bu çelişkinin gizlediği bir örüntü var ve bu örüntü söz konusu muğlaklığı ve çelişkiyi çözmek yerine ondan besleniyor ve hatta teşvik ediyor. Foucault'un arkeolojik döneminde yaptığı çalışmalarda peşinden koştuğu tam da bu tür tarihsel, a priori örüntü yapıları, koca hareketsiz yapılar olarak tarif ediyor bunları. Bütün bir tarihsel katmanın kuramlarını, pratiklerini, hassasiyetlerini, kısacası deneyim repertuarını kat ederek birbirine teyelleyen, deliliğin farklı deneyimlenme biçimleri arasındaki geçişleri açıklayan şeyin de bu örüntünün ta kendisi olduğunu söylüyor. Foucault bütün kitap boyunca bir bilincin, duyguların, formülasyonların, algı kiplerinin gelişiminden ve dönüşümünden bahsediyor. Buna göre klasik çağın deneyim dünyası deliliğin belli biçimlerde kavramsallaştırılmasını, ona karşı belli hisler beslenmesini mümkün kılıyor. Bir kez kurumsal kapatma pratikleriyle ve bilme biçimleriyle bir araya geldi mi bu hassasiyet aşama aşama tecrit edilmesi ve dışlanması gereken bir şey olarak deliliği yalnızca şekillendirmekle kalmıyor, onun neredeyse sebebi haline geliyor. Bu konuda Foucault deliliğin yalnızca toplumda var olduğunu, onu soyutlayıp yakalayan kiplerin dışında düşünülemez bir şey olduğunu söyleyecek. Hatta yıllar sonra hapishanenin doğuşuna geldiğimizde aynı iddiayı bu sefer yasa dışılığın, yani yasa dışılıkların bizatihi yasal yapılar tarafından üretildiği savında tekrarlayacak. Nihayetinde deliliğin klasik deneyiminden bahsetmemizi mümkün kılan bu akıl hastanelerini de üreten hoşlanmama hali ve deliliği açıklayan bilgi kipleri. Ki bunlar belli konuşma ve görme rejimlerini teşvik eden söylem ve pratikler komşuluğunda işliyorlar. Yani deliliğin hangi koşullar altında bir bilgi nesnesi olacağını belirleyen nesneleşme kipi, aynı zamanda normal bir öznenin statüsünü ve meşruiyetini belirleyen özneleşme kipine tekabül etmeye başlıyor. Demek ki bilgi iktidar örüntüleri doğrudan öznelerini ve nesnelerini değil, özne ile nesne arasındaki ilişkiyi hedef alıyor ve bir karşılaşmanın iki tarafı olan özneyi ve nesneyi aslında karşılaşmaya öncül birer bütün olarak değil, karşılaşma sonrası ortaya çıkan artık birer ürün olarak tarif etmeye ve kullanmaya başlıyor. Ayrıca görme repertuarlarımızı belirlemek suretiyle görünürlük alanları inşa eden bu bilgi iktidar ağlarının kendileri de görünür değiller. Mimarlık tam da bu noktada öznelerin çevresiyle, birbiriyle ve kendileriyle ilişkilerini düzenleyip örgütleyen bir arayüz olarak devreye giriyor. Ve bu aslen kendileri gayrimaddi olan bilgi iktidar örüntülerine cisim vermeye, onları maddileştirmeye başlıyor.
Bu özette delilik ve medeniyetin ve arkeolojinin tabii ki çok ötesine uzanıyorum. Bilgiyi aslında ancak ta hapishanenin doğuşundan sonra görmeye başladığımız iktidar kavramıyla harmanladığım ortada. Zira bu noktaya kadar bir şekilde Foucault'un açıklayıcı tek temeli epistemolojik bir düzlemde işleyen ve öznenin dünyasını nasıl bileceğini belirleyen söylenebilirlik ve görünebilirlik mekanizmaları. Ama bir kez bilgi iktidardan ayrıştırılamaz bir çekirdek olarak bahsetmeye başladığınca Foucault aynı örüntüleri bu sefer siyasi bir düzlemde de çözümlemeye başlıyor. Bu kez analitik yöntem olarak arkeolojiden soykütüğe kayıyor. Çalışma konusu olaraksa öznenin davranışlarını ve duruşunu denetleyen iktidar biçimlerine yöneliyor. Nitekim cinselliğin tarihinin birinci cildinde cinselliği üç eksenli tarihsel tekil bir deneyim olarak tarif ederken ortaya koyduğu ilk iki eksen tam da eski çalışmalarından miras kalan cinselliği ele alan bilgi oluşumları ve cinsel pratikleri düzenleyen iktidar sistemleri. Bireylerin kendilerini cinsel bir özne olarak tanımalarını mümkün ve zorunlu kılan biçimleri esas alan üçüncü eksen ancak ikinci ciltte, cinselliğin tarihinin ikinci cildinde berraklık kazanmaya başlıyor ve burada kişinin kendisiyle ilişkiye girme kiplerini ifade eden ve sorunsallaştırma olarak adlandıracağı yeni bir analiz mantığından bahsetmeye ve etik bir düzleme sıçramaya başlıyor. Özneleşmeye yönelik bu dönemdeki taze ilgisini eski söylem ve iktidar analizleriyle ilişkilendiren Foucault, burada söz konusu üç ekseni de düşüncenin eleştirel tarihini üretme yolundaki genel projesinin temel alanları olarak tekrar çerçeveliyor. Yani belli bir zamanda yaşayan, belli bir insan grubunun tarihsel, a priori deneyim örüntülerini kuran nesneleşme, baskılama ve özneleşme kiplerinin tarihi. Kabaca Foucault'un 60'lı, 70'li ve 80'li yıllardaki meşgalelerine tekabül eden bu eksenler arasında aslında takdir edersiniz ki kronolojik bir hiyerarşi yok. Nitekim son mülakatında temel meselesinin hakikat, iktidar ve bireysel davranış sorunsallaştırmaları olduğunu söylüyor ve bu üç deneyim sahasının ancak birbirleriyle ilişki içerisinde anlaşılabileceğini söylüyor. Şimdiye kadar şu iki temel varsayım etrafında dolaştım. Nihayetinde her deneyim sahası ontolojik olarak öznelerini önceleyen tarihsel ve gayrimaddi bir örüntüler amalgamıyla bir karışımla tanımlanıyor. Bu örüntülerin nüfus sahaları dünyayı nasıl biliriz gibi bir soru etrafında şekillenen bilgi yapılanmaları, başkalarıyla nasıl ilişki kurarız gibi bir soru etrafında şekillenen iktidar ilişkileri ve kendimizi nasıl idare ederiz gibi bir sorudan yola çıkan kendilik teknolojileri.
İkinci varsayımımız ise şu: mimari çerçeveler, epistemolojik, siyasi ve etik düzlemlerde işleyen inşai bir bilinçaltı gibi davranarak bu a priori deneyim örüntülerine maddiyet kazandırıyor ve bunu bizzat da bedensel gerçeklikler üzerinden öznenin çevresiyle, bir başkasıyla ve kendisiyle ilişki olasılıklarını belirlemek üzere hayata geçiriyor. Demek ki mimarlığın deneyimden anladığı birinci şey sınırın deneyimi. Yani deneyim repertuarımızın sınırlarını belirleyen baskın tarihsel örüntüleri hayata geçirmek. Peki diye soruyorum o zaman ben de, mimarlığın Trombadori mülakatında geçtiği haliyle bu müesses deneyim sahasının sınırlarına meydan okuyan, onu dönüşmeye doğru iten, mevcut repertuarımızı yerinden edecek bir had aşımına davet çıkaran sınır deneyimleriyle bir ilişkisi olabilir mi? Ya da biz en azından bu ilişkiyi kurabilir miyiz? Yani mimarlığın yalnızca özneleşme kiplerine değil de yeni bir deneyim sahasının kurulmasını beraberinde getiren gayri şahsileşme süreçlerine de cisim kazandırmasından bahsetmemiz mümkün müdür? Bu soruya cevap verebilmek için Foucault'da eleştirinin rolüne geri dönmemiz gerekiyor. Zira olası deneyim düzleminde işlemekte olan mekanizmaları bir anlamda dondurmamızı ve duraksatmamızı sağlayan şey eleştirel deneyimin kendisi. Mevcut deneyim sahasının dışına çıkıp onu başka bir açıdan görmemizi sağlayan ve bize bugün neyi ben farklı görebilirim ya da neyi farklı söyleyebilirim dedirten şey de o. Şimdinin müesses nizamına yönelik böylesi bir direncin amacı geçmişe dönmek değil, başkalaşma imkanının açığa çıkabilmesi için geçmişi harekete geçirmek ve bedeni safi potansiyelliği içerisinde teşhir etmek. Bu anlamda eleştirel deneyimin ana nesnesinin düşünce olduğunu söylüyor Foucault. Ve burada düşünce derken doğru yanlış oyunları tesis etmek suretiyle insanı bilen özne olarak kuran, belli kuralları kabul veya reddetmek suretiyle insanı tüzel bir özne olarak kuran ve benliğin kendisiyle ilişkisini tesis etmek suretiyle insanı etik bir özne olarak kuran şeyden bahsettiğini söylüyor. Böyle ele alındığı zaman düşünce, düşünme düzlemiyle kurduğu münhasır ilişkiden çıkıyor ve her türlü konuşma, görme, eyleme, davranma kipinin içerisine sızmaya başlıyor. Eylemin bizatihi biçimi halini almaya başlıyor. Ve bu sayede pratiklerden yola çıkarak biçimleri çözümlenebilen çok katmanlı bir nitelik kazanıyor. Demek ki bir yanda tarihsel bilgi, iktidar ve kendilik örüntülerinin belirlediği, aslen eylem sistemleri olarak adlandırılabilecek gündelik pratikler ve düşünce var. Öbür tarafta ise bu cisimsiz örüntüleri somutlaştıran ve fizikselleştiren bir çerçeveleme pratiği olarak mimarlık var. Mimarlık tarihinin bu anlamdaki bir görevi, mimarinin tarihsel a priori örüntülerin işleyişine nasıl katkıda bulunduğunu analiz etmek suretiyle eleştirel bir düşünce tarihine hizmet etmek, düşünceyi dönüşüme açmak olabilir diyeceğim ben buradan yola çıkarak. Bu noktada eleştirel deneyimin nasıl gerçekleştiğini sormak ve Foucault'un tarihsel deneyimi nasıl açıkladığını görmeye çalışarak noktalayacağım.
Foucault'un tarihsel süreklilikleri farklı kesitlere nasıl ayırabileceğimizi, yani o farklı dönemleri nasıl çerçeveleyebileceğimizi, parantez alabileceğimizi en çok sorguladığı dönem arkeolojiler dönemi. Önce şeylerin düzeninde, sonra bilginin arkeolojisinde yalnızca birkaç yıl içinde koca bir kültür nasıl olup da o zamana kadarki düşünce biçimini bir kenara koyup yeni bir şekilde düşünmeye başlayabilir ve bu düzeni yerinden eden yabancı unsur nereden gelir diye soruyor. O dönem için bu soruya verebildiği en iyi cevap dışarısı. Ama dışarıdan kastettiğinin ne olduğunu çok açamıyor. Dolayısıyla nasıl gerçekleştiklerini çok açıklamadan bir şekilde epistemolojik süreksizliklerden bahsetmeye devam ediyor. Tarihsel araştırmalarında bu soruya yanıt geliştiremeyen Foucault, başka alanlarda bu yabancı unsurun izlerini, üstelik her seferinde başka bir dışarı kavramsallaştırması çerçevesinde sürdürmeye devam ediyor. 1960'larda bu yabancı unsuru avantgard Fransız edebiyatının sınır deneyimlerinde, Hölderlin, Nietzsche, Mallarmé, Artaud, Bataille, Klossowski ve nihayet Blanchot'un yapıtlarında buluyor. 1970'lerde değişimin lokomotifini siyasi alana taşıyor ve bir direniş kaynağı olarak bedenin kapasiteleriyle ilişkilendiriyor. 80'lerde ise etikle meşgul olmasına rağmen epistemolojik değişim fikrine geri dönüyor ve hata kategorisine, Canguilhem'den ödünç aldığı hata kategorisine odaklanıyor. Bütün bu arayış boyunca Foucault sınır deneyimi fikrini dışarıdan gelen yabancı bir unsurla yaşanan zorunlu ve tehlikeli bir karşılaşmadan doğan dönüştürücü bir güç olarak tarif etmeye başlıyor. Başka bir deyişle tarihsel a priori deneyim örüntülerinin onları daimi surette çözülmeye ve yeniden başlamaya iten bir harekete maruz kaldıklarını, dönüşümün deneyim örüntülerinin başına gelen bir şey değil, tarihsel sürekliliğin olmazsa olmaz bir hasleti olduğunu söylüyor. Bu noktada mimarlığın rolü ve mimarlık tarihinin eleştirel rolü daha da berraklaşıyor kanımca. Çünkü mimarlık eğer özünde cisimsizlik ve değişim yatan deneyim örüntülerini bilgi, iktidar ve kendilik gibi nüfuz sahaları bağlamında cisimleştirme eğiliminde ise, başka bir deyişle mimari çerçeveler öznenin hata, direniş ve benliğin iç alanı gibi yabancı unsurlarla ve bunlardan doğru kendi kültürel dışarısıyla ilişkisini düzenlemek suretiyle tarihsel deneyim sahalarına ev sahipliği yapıyor. Fakat bu mimarinin doğası itibariyle muhafazakar ya da tam tersi devrimci nitelikler taşıyan ideolojik bir aygıt olduğu anlamına gelmez. Yalnızca bu dinamiklerin her ikisine de hizmet etmeye açık olduğunu söyler bize. Mimarlık tarihinin dolayısıyla ikinci ve eleştirel görevi henüz gerçekleşmemiş bir geleceğin gölgesinde mimarlığın bu düzenleyici rolünü, yani o yabancı unsurla nasıl bir ilişkiye girdiğimizi düzenlemekteki rolünü ve ilişkisini analiz, tespit ve teşhir etmektir diyeceğim. Benim bütün bu özeti aslında bir anlamda özetlediğim çerçeve doktora tezime aslında dayanıyor. Doktora tezimde Yapmaya çalıştığım şey de bu çerçeve bağlamında karanlık oda, toplama kampları ve günah çıkarma odaları gibi 3 tane farklı mimari yapılanmayı ve diyagramı kendi tarihsellikleri içinde kendi dönemlerine özgü bilgi oluşumlarına, iktidar ilişkilerine ve kentlik teknolojilerine cisim kazandıran birer çevresel oluşum, bir environmental formation olarak incelemek ve bu sayede mimarlığı genel bir tekne tarihi içindeki rolü bağlamında ele almaya çalışmıştım. Burada henüz onun sadece hani yöntemsel önermelerine değinebiliyorum. Daha mimari bağlamdaki daha somut karşılıklarına eğer göz atmak isterseniz doktora tezimde zaten kullanıma açık bir şekilde YÖK'ün web tabanında duruyor diyerek teşekkür ediyorum.